Evet, günaydın. Günaydın da değil, akşamüstü aslında. Garip bir pazar günü çalışmam gerekiyordu. Onun yerine hafıza kartımda olduğu için bir sürü kurgu falan yaptım. Bu arkadaş da burada kaldı. Şimdi zımpara makinesinin oraya geçeceğiz. Bugün zımpara makinesinde bunun ağzını açalım. Ondan sonra ya şu çok çirkin. Vaktim olmayabilir ama şunu tekrar yapacağız. Başka çaremiz yok. Öyle yani. Bugün Blade ile ilgileneceğiz. Blade'in ısıl işlemini yaparız. Ondan sonra gerekli şeylerini falan da yaparız. Umarım temper yapmaya da vaktimiz kalır. Başlayalım. Bu videodan itibaren artık videolar biraz kısa olacak. Çünkü az önce bilgisayarımın render alma süresi gerçekten çok can sıkıcıydı. O yüzden kısa kısa yapacağım ve daha sürümcü olacağız. Hadi bakalım. Evet, sizin de izlediğiniz gibi zımpara makinesinde işimiz bitti. Biraz karanlık burası, bekleyin şu ışığı açayım. Elimizde şu an bu var. Az önce gördüğümüz bıçak artık böyle bir şey. Şöyle yine göstermeye çalışayım. Bir gün iyi bir kameramız olacak ve bu ayrıntıları, simetrileri size göstereceğim, öyle umuyorum. İki farklı yöntemle de ağzını açtım. Ben genelde hangisi kolayıma gelirse öyle yapıyorum ki zımpara makinesinde şöyle tekerleğe doğru yukarı aşağı yaptığım birazcık benim makinem için tehlikeli. Çünkü şeyli lastiğim yok, kauçuk kaplanmış lastiğim yok. Onun dışında işte birazcık ucundaki asimetrikliği düzelttik. Onun dışında bıçağımız gayet simetrik gidiyor zaten. Temiz bir ağız açımı var ama ben her ısıl işlemden önce hem kalınlık olarak hem de şu orta çizgiyi daha kontrollü açabilmek adına bir tur E'ye geçerim. Şimdi bir tur E'ye geçeceğiz. Bir tur E'ye geçtikten sonra ısıl işlemimizi yapacağız. Isıl işlemi yaptıktan sonra da muhtemelen temperingini yapıp günü bitiririz. Temper meneviş. Evet, muhtemelen menevişini yapıp günü bitiririz. Dediğim gibi artık öyle ayı gibi uzun ve şey videolar atmayacağım kanala. O yüzden adım adım acele etmeden küçük küçük gidelim. 80 kum zımparayla yaptım bunu, eğer merak eden olursa. Neden 80? Çünkü 10-10 satılan bir yerden aldım ve orta boyu o. Zaten şimdi E'ye geçeceğimiz için üstünden aslında zımpara yaptığımız, yani zımparayı ince ince geçmemize gerektirecek hiçbir durum yok. Şöyle ışığın yansımasından da ne durumda olduğunu görebilirsiniz. Kalınlığı da fena değil. Esnekliğini kontrol etmek istemiyorum yamulur diye. Hadi ben E setup kurup geleyim.
Evet, bir süredir E yapıyorum. İlk yüzü bitti. Gayet temiz ve tatminkar bir sonuç oldu. İşte bakın o ilk videomuzdaki gibi E kullanımının önemi. Böyle bir sonuç çıkarttık. Şuralar temizlenmedi bir tek. Buraların temizlenmemesinin sebebi hand sanding'e kalması. Çünkü başladığı bir yerde var. Şunları simetrik falan da yapacağız. Yaparız. Onlar daha çok ısıl işlem sonrası şeyi. İnceliği de olması gerektiği gibi oldu. Şimdi bu yüzü var. Bakın evet. Şöyle de gösterebilirim. Bakayım görebiliyor musunuz? Böyleyken bakın orta çizgi mesela şurada dağılıyor falan. Burada hiç yok. Tada. Şimdi burayı da böyle yapıyoruz. Burayı da böyle yaptıktan sonra ısıl işlem yapıyoruz. Ve sanırım günü bitiriyoruz. Evet. <clears throat> E işi tamam. Bakın şu ilk yüzü, şu diğer yüzü. Ortalarına yapabildiğim kadar ortaladım. Olur böyle şeyler. Bıçak korkutucu derecede ince. Yani şuradan ince değil, da buradan da incelecek de böyle de ince. Şimdi kendimi sağlama almak için şuraları falan aldırmaya gerek yok. Yani taş motoruyla sonradan hallolacak işler. Isıl işlemini yapacağız. Bu atölyede yaptığım ilk ısıl işlem olacak. Şöyle tekrar bir dönelim bıçağa. Ben fırını ısıtıyorum. Bir iki normalizing circle çekerim size. Ondan sonra ısıl işlemini çekeriz ve bu bölümü bitiririz.
Her şeyden önce dürüstlük en önemli şeydir. Kendi videom açık kalmış. Az önce izlediğiniz son görüntüyle bugün arasından 6 gün geçti. Çünkü okula gitmek zorunda kaldım tekrardan. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Neden sinirlerim bozuldu? Çünkü bıçağımız çarpıldı. Bıçaklar niye çarpılır? Çok ince olduğu için çarpılır. Normalizasyonu yanlış olduğu için çarpılır. Ya da çarpılmak istediği için çarpılır. Bu ısıl işlem için genelde çok fazla şey yapılması gerekiyor. İnce hesaplar, iyi fırınlar, soktuğumuz yağın ya da suyun sıcaklığı derecesi. Bayağı böyle külfeti var normalde. Biz kör yapıyoruz. Neden kör yapıyoruz? Üşengeçliğimizden dolayı kör yapıyoruz. Belki çok ısıttık, belki az ısıttık. Yani ekipman eksikliği de olabilir. Bu yüzden şimdi bu gördüğünüz yamukluğu ben elle düzelteceğim. Çünkü bıçağı tekrar fırına soktum. En iyi bu bıçağın suyunu alma işlemi de fırını ısıttıktan <laughs> sonra fırınla beraber soğumasına izin vermektir. 6 gündür soğuyor yani bu arkadaş. Elimle beraber şey yaptıktan sonra tekrar yağ sokacağım. Bu sefer sokmadan önce kettle'da su kaynatıp soktuğum suya birazcık kaynar suyla karıştıracağım. Çünkü termodinamiğin yasasına göre 0 derece ya da eksi derece su var. Eksi derece su olmaz, o buz oluyor. 0 derece su değil, sanırım 70 falandı, bilmiyorum tam olarak. 70 derece su bir maddeyi daha çabuk düşürüyor. Biz de böyle şoklamak istiyoruz bunu. Umarım tekrar yamulmaz. Eğer tekrar yamulursa ya da kırılma gibi bir şey olursa bu sefer bıçağı bile tekrar yapmak zorunda kalabiliriz. Yani öyle bir şey olursa da çok fazla çalışmamıştık zaten. Şimdi şunu elle düzeltelim. Çok yamukmuş. Çok yamuk olan yere şöyle buradan bakıp çok yamuk olan yerine baş parmağımı koyuyorum. Ondan sonra oraya ağırlık merkezi yaparak bastırıyorum ki oradan düzelsin. Çünkü şöyle açıdan baktığınız zaman tam olarak o yeri kestiremeyebilirsiniz. Bu gayet doğal olur. Düzeltme işlemi de biraz sıkıntı ama genelde mükemmel olmuyor. Ama zaten mesela bakın çok yapmışım şunu. Ama zaten 21. yüzyılda hançer yapıyorsak birinin kullanması için yapmıyoruzdur umarım. Bunun koleksiyonu için yapıyoruzdur muhtemelen.
Çok büzük büzük oldu ya. Sonra artık bir şekilde düzelteceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Başlangıçla bitiş noktası eşit en azından. Öbür taraftan da bakalım. Çok da sıçmamışız. Evet, şimdi 3 döngü normalizasyon. Tekrar bir kontrol. Nope. 3 döngü normalizasyon. Ondan sonra tekrar bu sefer sıcak suya batırma. Sonra görüşürüz. Evet. <clears throat> Tatlı oldu ha. Şöyle göstereyim. Aslında teknik olarak hafif çarpılmamız var. Bunu en başta bıçağı bu kadar incelterek bu hatayı yaptık. Mükemmel bir şey olmayacak. Şuraya kadar yağ batırdım. Buradan sonrasında eğer yağ batırırsak <clears throat> daha çok incelmeler ve şuradaki sağlanan stresi bıçak karşılayamayıp kırılabilir diye belirli bir kısma kadar ısıl işlem yaptık. Çünkü uzun ince bir hançer. Şurası sert, burası yumuşak. Fırınla işimiz şimdilik bitti. Bunu bir yüzeysel temizlik yapıp temperlayacağız. Temper'dan kastım da meneviş galiba. Yamuluyor daha çok da. Nasıl düzeltiriz onu? Burayı çok da düzeltemeyiz. Yapacak bir şey yok. Neyse. Çok da kritik bir şey olmaz. Kırılmasından korkuyorum. Şu an kırarsak çok komik olur ya.
Evet, bir yüzeysel temizlik yaptıktan sonra torçla istediğimiz renge getireceğiz el şeyiyle. Ve bu da istediğimiz esnekliği şu an sağlayacak. Şu an çok esnek değil ve zorlarsam kırılır diye çok korkuyorum. Daha çok kırılgan. Sertlik kırılganlığı getirir. Bu da iyi bir not.